yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Aydın Yayıncılık beşinci Ünite Işığın Madde ile Etkileşimi sayfa yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir birinci Bölüm Işığın Soğurulması Etkinlik Soruları ve Cevapları. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı birinci Bölüm Işığın Soğurulması Cevapları. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi beş cevabı. Yukarıdaki resimlerde gördüğünüz çocuk, bisikletinin tekerini renkli plastiklerle süsledikten sonra harekete geçtiğinde plastiklerin rengi yerine bambaşka bir renk görmüştür. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Cevap, beyaz ışığın prizmadan geçirilerek renklere ayrılmasıyla oluşan renk kuşağına ışık spektrumu, ışık tayfı denir. Bisikletin tekeri döndükçe hızlanmadan dolayı renkler birbirine girer ve farklı renkler gözümüze çarpar. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi altı cevabı, arabaların sıcaklıkları. Özdeş oyuncak arabalardan birini ışık almayan yere, diğerini ise güneş ışığı alan bir yere bırakalım ve arabaların sıcaklıklarını elimizle kontrol edelim. Bir saat bekledikten sonra, oyuncak arabaların sıcaklıklarını tekrar elimizle kontrol edelim. Sonuçlarını tartışalım. Analiz. Oyuncak arabaların ilk sıcaklıkları ile son sıcaklıkları arasında fark var mıdır? Varsa bunun sebebi ne olabilir? Cevap, güneş altında bekletilen oyuncak arabanın sıcaklığı daha fazladır. Çünkü güneş ışınlarını emerek ısısında artışa neden olur. Diğeri ise daha az sıcaktır. Belli bir süre sonra aynı ortamda bırakıldıklarında ayın sıcaklığa sahip olacaklardır. Gölgede ve güneş ışığı alan yerde bırakılan cisimlerden hangisinin sıcaklığı daha fazla hissedilmiştir? Cevap, güneş ışığını doğrudan alan bütün cisimlerde az ya da çok bir sıcaklık artışı olur. Bu durumun sebebi ise ışığın, madde ile etkileştiğinde maddeler tarafından soğurulmasıdır. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi yedi cevabı. Hangi araba ışığı en fazla soğurur? Oyuncak arabaları güneş ışığı alan bir yere koyalım. Oyuncak arabalara dokunarak sıcaklıklarını kontrol edelim. Bir saat bekledikten sonra, oyuncak arabaların sıcaklıklarını tekrar dokunarak kontrol edelim. Analiz. Hangi oyuncak araba daha çok ısınmıştır? Cevap, tabii ki güneşte bekletilen arabanın sıcaklığı daha fazla hissedilmiştir. Çünkü güneş ışınlarını kendi üzerinde toplamıştır. Oyuncak arabaların renkleriyle sıcaklıkları arasında bir ilişki var mıdır? Cevap, tabii ki güneşte bekletilen cisimlerin sıcaklığı daha fazla hissedilmiştir.
Çünkü bu cisimler güneş ışınlarını kendi üzerinde toplamıştır. Ne kadar ışık alırlarsa o kadar sıcaklıkları artar. Beyaz ışık tek başına bir renk midir? Cevap, beyaz bir renk değil, aslında tüm renklerin birleşimidir. Tüm renkler karıştığında ışığı beyaz renkte görürüz. Beyaz ışığın içerdiği renkler gökkuşağında görülür. Beyaz renkli olan güneş ışığı milyonlarca yağmur damlası tarafından renklerine ayrılır ve gökkuşağı oluşur. Beyaz kağıdı koyduğunuz yere başka bir ışık prizması koysaydınız ne olurdu? Cevap, mesela kırmızı renge çevirebiliriz. Kırmızı rengi en az kırılmaya uğrar. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz cevabı. Peki, cisimlerin siyah, beyaz ve renkli görünmesinin sebebi ne olabilir? Yandaki kitabı neden kırmızı, bitkilerin yapraklarını neden yeşil renkte görürüz? Cevap, fiziğe göre maddelerin renkleri de ışıkla ve ışığın soğurulması, yansıması gibi olayların hangisinden geçtiği ile ilgilidir. Örneğin gözünüzün siyah gördüğü bir cisim aslında ışığı tamamen soğurduğu için siyah görülür. Beyaz gördüklerimiz ise ışığı tam olarak yansıtan maddelerdir. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi dokuz cevabı. Cisimlerin hangi renkte göründüğünü bulalım. Kumaş parçalarının hepsinin güneş ışığı altında hangi renkte göründüğünü aşağıdaki tabloya yazalım. Mavi saydam kağıdı sırasıyla kırmızı, mavi ve yeşil kumaş parçalarının üzerine koyalım. Hangi renkte göründüklerini aşağıdaki tabloya yazalım. Mavi saydam kağıt ile yaptığımız işlemleri, kırmızı ve yeşil saydam kağıtlar ile tekrarlayalım. Hangi renkte göründüklerini aşağıdaki tabloya yazalım. Cevap, günlük yaşantımızda bazen beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz nesnelerin sarı, kırmızı, yeşil veya mavi ışık altında farklı renklerde görüldüklerine şahit olmuşuzdur. Peki, cisimlerin renkli görünmesinin sebepleri nedir? Beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz cisimler, kırmızı veya diğer renklerdeki ışıklar altında neden renkleri farklılaşıyor? Bu tür değişikliklerin temelinde, cisimlerin bazı renkleri soğurup diğerlerini yansıtma özelliklerinden kaynaklanmaktadır. Beyaz ışık altında aydınlatılmış, saydam olamayan bir cisim kendi rengindeki ışınları yansıtırken diğer renkteki ışınları soğurmaktadır. Cisim saydam olması durumunda ise kendi rengindeki ışınları geçirir, diğerlerini tutar. Bu sebeple bu cisimler beyaz ışığın dışındaki bir renkle aydınlatıldığında ya da cisme bir filtrenin arkasından bakıldığında farklı renkte görülebilirler. Beyaz cisimler bütün renkleri yansıttıklarından hangi renk ışıkla aydınlatırlarsa o renkte görünürler.
Öte yandan bir cismin renginin siyah olmasının da nedeni benzer şekilde üzerine düşen her tür renkteki ışığı soğurması sonunda yansıyan ışığın olmaması iken bir cismin renginin beyaz olması da üzerine düşen her renkteki ışığı yansıtmasıdır. Güneş ışığı altında mavi saydam kağıt altında, kırmızı saydam kağıt altında yeşil saydam kırmızı kumaş parçası. Mavi kumaş parçası. Yeşil kumaş parçası, cisimlerin farklı saydam kağıtları altında, farklı renklerde görünmesinin sebebini açıklayınız. Cevap, günlük yaşantımızda bazen beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz nesnelerin sarı, kırmızı, yeşil veya mavi ışık altında farklı renklerde görüldüklerine şahit olmuşuzdur. Peki, cisimlerin renkli görünmesinin sebepleri nedir? Beyaz ışık altında belirli renklerde gördüğümüz cisimler, kırmızı veya diğer renklerdeki ışıklar altında neden renkleri farklılaşıyor? Bu tür değişikliklerin temelinde, cisimlerin bazı renkleri soğurup diğerlerini yansıtma özelliklerinden kaynaklanmaktadır. Beyaz ışık altında aydınlatılmış, saydam olamayan bir cisim kendi rengindeki ışınları yansıtırken diğer renkteki ışınları soğurmaktadır. Cisim saydam olması durumunda ise kendi rengindeki ışınları geçirir, diğerlerini tutar. Bu sebeple bu cisimler beyaz ışığın dışındaki bir renkle aydınlatıldığında ya da cisme bir filtrenin arkasından bakıldığında farklı renkte görülebilirler. Beyaz cisimler bütün renkleri yansıttıklarından hangi renk ışıkla aydınlatırlarsa o renkte görünürler. Öte yandan bir cismin renginin siyah olmasının da nedeni benzer şekilde üzerine düşen her tür renkteki ışığı soğurması sonunda yansıyan ışığın olmaması iken bir cismin renginin beyaz olması da üzerine düşen her renkteki ışığı yansıtmasıdır. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa yüz otuz bir Cevabı, Işık doğrusal yolla yayılan bir enerji türüdür. Işık, madde üzerine düştüğünde ya soğurulur ya da yansır. Işığı soğuran madde ısınmış olur. Yani ışık enerjisi, ısı enerjisine dönüşmüş olur. Peki bu enerji dönüşümünden günlük hayatımızda nasıl yararlanabiliriz? Cevap, güneş kolektörleri, güneş ocakları, güneş pilleri üreterek enerjiyi kullanabiliriz. Suyu ve evleri ısıtabiliriz. yedinci Sınıf Aydın Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.